Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hazırlandık. Görmüş olduğunuz gibi. Takipte kalın. Daha çok video gelmesini istiyorsanız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalına abone olun. Çocuk gayet güzel içerik yapıyor.
Evet duydunuz.
Dominar alıp geleyim mi ya? Ha?
Dominar ne lan? Sende iki motor mu var?
Babasının.
Ha.
Dominar alıp geleyim mi? Babam evde değilse ama düşerim. Oğlum motor kuru havada tutunmuyor ki.
Aga lastiği yok janta geliyor ama mal mısın sen?
Hayır mal.
Verin plakamı kapatacak bir şey yapayım.
Karabey'in.
Ali aga benim bir şeyi Karabeli abla Karabeli sayfası.
İzle karşını çek burayı.
Ali.
Bu ses ne la oğlum?
Uçuyor makine uçuyor.
Piyasa tayfası.
Çardak diye buradan mı gidiyoruz aga? Ya bu lavuk bana özeniyor ya vallahi.
Evet bu arkadaşın ismi Baba Kart.
Ayarlıyor musun?
Baba Kart kendini göster kardeşim. Evet arkadaşın <laughs> arkadaşın baba kasası var bu arada.
Ben baba kat. Tabii oğlum. Dünyada görebileceğiniz en baba katlar bende.
Bak Kasım yapış. Kasım. İyi misin lan?
Uy! Duruşu kes.
Dur git hemen. Lan ne oluyor?
Otomatik vites anında.
Yanlamıyor ki ya.
Evet ya yanlamıyor arka teker tutuyor. Ben benimki torkunu çok seviyorum ya iyi tork bence. Bekle biraz lan. Otomatik.
Bayağı iyi video oldu ha. Uy! 360 scooter.
Çarpışan araba oynuyor. Aga çarpışan arabaya dön. Lan bana atıyor. Ey Bunny. Manuel falan çekiyor.
Resul niye motorla bana çekiyor? Honda aga.
Evet videonun kapanışına geldim. Bugünlük böyleydi.
Daha fazla sesle konuşsana kısık niye konuşuyor?
Aga sesim gidiyordur zaten.
Az, az gidiyor.
Aga yakınındayım ya neyse.
Bağır sen gene de.
<laughs> Oğlum susana. Sitedeyiz şu an. Evin sitesinde. Evet arkadaşlar videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük de böyleydi.